Arkadaşlar şimdi PES iki bin on üç bilgisayar oyununun tanıtımını yapacağız. Evet arkadaşlar, tanıtıma başlıyoruz.
PES on üç. Gördüğünüz gibi Neymar'la Ronaldo'yu kıyaslıyor. Halbuki kı-, kıyaslanamayacak kadar Ronaldo daha üstün. Bunu alın, evde canınız sıkıldıkça oynarsınız. Karınızla, çoluğunuzla, çocuğunuzla her türlü ortama gider. Ronaldo bir dünya yıldızıdır. O yüzden, e, kapak resmine onu koyduk. Ben evde çok oynarım bunu. Dedemle bile oynarım. Çok felaket oynar. Görüldüğü gibi fiyatı yirmi T L'dir. Kurulum ücretsiz. E, kargo isterseniz her türlü şekilde elinize ulaştırırız. Antalya Akseki. Koyalım yerine.
Evet, şimdi bir diğer oyunun tanıtımına geçiyoruz arkadaşlar. O da Alan Wake oyunu. Alan Wake oyununu şimdi bize tanıtımını yapacak.
Elim Bey hangisi? Hangisi bu?
Evet arkadaşlar, Alan Wake'i tanıtıyoruz şimdi.
Allah.
Son yılların çok popüler bir oyunudur.
Çok felaket duruyor herif. Eli tabancalı. Oynamadım ama hemen yükleyeyim bilgisayara. Amerikan yapım bir oyundur. Gördüğünüz gibi Alan Wake elektriğiyle <laughs> tabancayla bir yere nişan alıyor. on sekiz yaşından küçükler oynayamaz. Orada da belirttik. Bu oyun on beş T L'dir. Her türlü bilgisayar kaldırır. Kaldıramazsa da kaldırmasında yardımcı oluruz.
Evet, hemen bir soru soruyoruz. Bu oyun neden bir Filipin yapımı değil veya bir Çin, Japon yapımı değil de Amerikan yapımı?
Onlar onu düşünemeyiz. Onlar onu düşünemeyiz. Ve daha çok detaya verilmiştir burada. İnsanlar gerçekçidir. Bu film yapılırken yüz kişi hayatını kaybetmiştir. Çeviri, e, oyunu uyarlanacağında. Yönetmeni de mahkemeye vermişlerdir. Mahkemeyi kazanmışlardır. Yönetmeni şu an hapiste. O yüzden bu oyun çok tutuyor. Alan Wake.
Evet. Şimdi bir diğer oyunun tanıtımına geçiyoruz. O da yeni çıkan popüler Crysis serisinin babası, Crysis serisinin bir devi Crysis üç. Evet arkadaşlar, Crysis üçü tanıtıyoruz şimdi.
Macera arıyorsanız, çatışma, macera, bu oyunu size tavsiye ederim. Görüldüğü gibi adam oku bir salıyor, yıkık geçiyor ortalığı. Bu oyun iki bin on beşin en çok satan oyunlar arasında birinci sırada. E A Sport'un sponsorluğunu yaptığı oyun ikincisi ve birincisini tutmasıyla üçüncüsünü de piyasaya sürdü. Bu oyunu size otuz liraya kurarız. Her
Yurt dışına kargomuz var mı efendim?
yurt dışına kargomuz her türlü ulaştırırız. Yurt dışı, yurt içi.
Hindistan'a gidiyor mu oyun?
Gider, orada gider.
Rusya'ya?
Gitmese de götürüyoruz. Arabayla gene gideriz. Yeter ki müşteri memnuniyeti.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.